Hoş geldiniz Kanat Bey.
Sağ ol.
Kanat Bey hoş geldiniz. Özel bir gün mü?
Evet.
Pastanızı hemen hazırlıyorum.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz Kanat Bey. Alarma basıp Ekim'i kurtaran sen miydin?
Sence? Beni herkesten daha iyi tanıyorsun Melisa.
Ben de öyle zannediyordum ama artık pek emin olamıyorum. Çilekli pasta. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Bizim pastamız. Peki neyi kutluyoruz? Sen sadece bir şey kutladığımız zaman ısmarlarsın bu pastayı.
Bugün okulda yaptıklarını tebrik ederim Melisa. Gerçekten çok iyi iş çıkardın.
Uzun zamandır beni ilk defa takdir ediyorsun Kanat. Ekim'e mi borçluyuz yoksa bu iltifatı?
Onlara hak ettikleri ders verdiniz ama bir daha benim haberim olmadan bir şey yapmak yok. Tamam mı?
Değil. Telefonu almak istiyorsan senin de bir şey yapman gerekiyor.
Barışmamız.
Sevgilim bence böyle küçük ayrılıklar iyi oluyor. Birbirimizi özlememizi sağlıyor. Ne dersin? Hı? Şöyle yatayım. Öf.